Hepinize merhaba savaşçı dostlarım, ben Aydın. Bugün sizlerle birlikte evet, şeflerin salonunda son gün neler oldu? Gece saat 3'te son dakikaların o kritik anlarında neler oldu? Öncelikle onun videosunu izlemeden önce şimdi ben size bir şey anlatmak istiyorum. Burada 6300 küsür puanım vardı. Arenada. Burada 6300 puanım vardı. Ve şöyle söyleyeyim ben size, puanlar her gün ilk yüzde bitirmeye çalışıyordum. İşte 1000 1000 alıyordum. Yani 6300 puana getirdim burayı. 7. gün pazar günü gecesi. Şurada şöyle bir şey göstereyim ben size. Burada 7000 puan veriyor pazar günü ilk yüzde bitirirsen. Yani haftayı ilk yüzde bitirirsen 7000 puan jeton veriyordu. O jetonu da aldım mı 13.300 puan şey diyordu. Bu da 12.000 istiyor. Bu da direktmen kahraman donanımı seçip alma ihtimali veriyor. Benim de piyadede eksiğim olduğu için. Yani bu o gece benim için çok önemliydi ve haklarım çok olmadığı için elimden geleni yaptım. Çok kritik anlar yaşandı. Şimdi onun videosunu izleteceğim ben size. Önce arenayı anlatmak istedim. Sonra şeflerin salonunda neler yaptığımı göstereyim size. Şimdi şöyle şunu aynen. Şimdi burada giriyorum. Arenamın birincisini yapıyorum. İlk 5 hakkımı doldurmuştum zaten. İlk 100'e yaklaşabilmek için. Sonra teker teker elmasla alıyorum. Burada bir tane kardeşimiz var. Onu saat 2:51 görebiliyorsunuz yukarıda. Evet. 127, 117'ye çıktım. Ondan sonra saate bakıyorum. 7 dakika var daha. Sonra ilk yüzü kontrol ediyorum. Kaç yıldız olursam ilk yüze girebiliyorum diye. Saldırı arıyorum. Şimdi yavaştan ilk yüze girmeye çalışıyorum. Girmesem bile yaklaşmaya çalışıyorum burada. Şuraları az atlayalım. Evet. Kazanıyorum burada. 8 veya 9 puan alıyorum. Bana puanı gücü yaklaştıkça 9 puan alıyorum. Gücü rahatlıkla kazanıyorsam 8 puan veriyor oyun güç olarak. Burada bir kardeşimiz daha şey yapıyorum. Yakalıyorum. Ona da saldırıyorum. İlk yüze girebilmek için. Evet. Bu arada burada donanımlarım da yanlışmış. Kahramanları taktım. Yani eksik donanımlarım vardı. Yani 4 milyon 700 şu an güncel gücü. 4 milyon 770 bin küsür işte.
Evet dostlarım, bunu da böyle yeniyorum. 7 puan kazandım çok güç farkı olduğu için. 77. sıraya giriyorum. Evet. Son adamla yıldız farkına bakıyorum. Şurada bir detay göstermek istiyorum. Evet. Şimdi şurada bir duralım. Toplamda bir saniye. Ben gün boyu Stark'ı geçiyorum. Stark beni geçiyor. Bu adam benim hemen altımda. Ve arada güç basıyor. Yani bu saate kadar da güç basıyor, bekliyor. Güç basıyor, bekliyor. Çantasını da bilmiyorum. Ben burada bir zekilik yapmaya çalıştım. Adamı arkadaş ekledim. Aktif olup olmadığını görebilmek için. Adam tüm gün arkadaşlık isteğimi kabul etmedi. Puan basıyor ama arkadaşlık isteğimi kabul etmedi. Bir de TVA'da adam. Onun için de olabilir. Evet, burada hem arenayı kontrol ediyorum hem şeyi kontrol ediyorum. Şeflerin salonunu. Evet. Kaptan Winky orada. Canım kaptanım. Kaptan bu aralar pek aktif olmadığı için yeni karakterleri şey yapmamış herhalde. Bilmiyorum. Niye öyle olmuş. Evet. Burada bir tane TVA'dan adam görüyorum. Hemen ona da saplayacağım. Onu ayarlıyorum. Evet. Evet, dediğim gibi. Şöyle göstereyim. Bir saniye, kaçırdım orayı. Markete gireyim. Evet, 6250 varmış arkadaşlar. O 7000 puanı alınca da şuradaki 7000 puan alınca 13.000 yapıyor. 12.000'lik şeyi alabiliyorum. Onun için bütün mücadelem yani bütün gece boyunca. Evet dostlarım. Geliyorum. Şurada bir şey göstermek istiyorum ben size. Bakın, fark ettiyseniz gün yenilenmesi az vakit var. Ben son 1 dakikalık bırakmışım. 1 saatlik basmıştım. Saat işte 1.50 gibi falan. 1 saat küsur dakikalık basmıştım. Onu da son dakikalara ayarlıyorum. Hani ne kadar puan kasabilirsem iyi. Çünkü çantamda hızlandırma kalmadı neredeyse dostlarım. Yani çanta sıfırladık yani çantayı bildiğin.
Evet, UTC saatini kontrol ediyorum burada. Buralar biraz boş arkadaşlar. Şu şeyi bekliyorum. Puanları kontrol ediyorum. Son bir saldırı hakkım daha kalıyordu galiba. Ya da saldırılarım bitiyor muydu? Evet, bir saldırı almışım. Gördüğünüz gibi. Evet, alma hakkım bitmiş. 87. sıradayım. Evet, saldırma hakkım yok. Ve millet şimdi şey yapıyor. Saldırmaya başlıyor. Veya bana saldırmasa bile puan kasıp ilk 100'e giriyor. Kaptan Winky de 100'den düşüyor. Onu da gördüm. Kalbim çıt etti. Yapacak bir şey yok. Evet. İkide bir girip böyle kontrol etmek gerekiyor. Evet, piyadelerle şeyler geldi arena için. Adam şu an puan kasmıyor. Evet, hiç hızlandırmam yok gördüğünüz gibi. Sıfır hızlandırma. Onu da kullanıyorum <laughs> zaten. Puan kasabilmek için. Yani ne kadar kullanırsam o kadar iyidir. Burada 90. kimse bana saldırı yapmamasına rağmen puan kastıkları için geriye düşüyorum. 91 oldum. Şey geçtikçe de düşüyorum. 93 oldum. Yani çok kritik dakikalar. Son 46 saniye var. 93 oldum. 92 oldum. Evet. Son 36 saniye. 91 oldum. Evet. Burada kontrol etmem gerekiyor. Bir yandan da. Yoksa elmaslı bitirecektim askerleri. Öyle bir plan yapmıştım. Onun için sürekli oraya bakıyorum. En kötü son saniye puan kasarım dedim. Evet, burada şeyi kontrol ediyorum bir yandan da. Arenayı. Gün yenilenme, son sezon yenilenmesine 4 dakika kaldı. 4 saniye kaldı. Evet. Bitti. Şeflerin salonunda da ilk 10'da bitirdim. 30 tane Helga, yani Hilde parçası aldım. 7. sırada bitirdiğim için oradan da elmas geldi. Raporlar. Burada şeyin puanı gelmedi daha. Buranın puanı gelmedi. Ama gün yenilendi. Gördüğünüz gibi 12.000 şey var. Burada şeyin gelmesini bekliyorum. Raporun. İşte ilk yüzde bitirdiniz diye 91. sırada. Evet, burada bunları alıyorum.
Evet, bir anda gelen hızlandırmalar. Etkinliklerden, paketlerden. Evet, yine mor çıkmadı. Hep mavi çıkıyor bana buradan. Yeminliyim o paketi almayacağım bir daha. Yani boşu boşuna uğraşmayalım. Arenada kasarım daha iyi. En azından arenada bir matematiği, bir hesabı var. Evet, beklediğimiz şey geldi. İlk yüze girdik. Hemen gidip göğüslük alıyorum galiba. Piyade göğüslüğü. Yapacak bir şey yok. Şeflerin salonuna kadar ne aldık, ne yaptık kar. Onu da zaten direkt ben herhalde 48 seviye falan yapıyorum. Bilmiyorum, şimdi bakarız. Evet, buradan geliyorum piyade göğüslüğü. Kontrol ede de alıyorum. Evet, çıkartıyorum burada. Komutanımı hemen takıyorum burada. Evet, gördüğünüz gibi burada şeyler yanlıştı. Çok dağınıktı ekipmanlar. Bakın mesela Harvard'da saçma sapan şeyler var. Neyse. Onları toparladık, düzelttim ama. Evet, bu şekilde dostlarım. Burada bunu yaptık. Şimdi son durum. Aldığım ekipmanı da göstereyim. Eşi donanımı. Evet, piyade göğüslü 48 seviye yapmışım. İşte çekiç basamıyorum. Çekiç var elimde. Ama basamıyorum. Şimdiden bir sonraki Amadeus gelmesi lazım. Ya bu ya da bir sonraki Amadeus gelecek. Ona biraz saklıyorum. Amadeus etkinliğinde bir daha şefleri salonda. Elimden geleni yapacağım. Artık bir Amadeus'u açmak istiyorum en azından. Hani istesem şimdi açabiliyorum. Yani VIP sayesinde paket alıp açabiliyorum ama hani yani gerek yok yani Amadeus'a. Şu an en önemli bir kıtam var zaten. O da neredeyse full. Yani can yakıyor. Hatta kardeşim Mehmet var sağ olsun. İlk şey yaptığımda bir düello attık. Bakın ben saçma sapan bir teknolojisi olmayan ittifaka gittim. O app'taydı. Her şey max olan ittifakta. Ona rağmen kardeşime biraz zarar verdik. Sağ olsun kabul etti. Kaynağı olmamasına rağmen. Evet, gördüğünüz gibi saçma sapan ekipmanlar ve skill'i daha açmamıştım. Skill'i de açtım bugün etkinlikle. Neyse. Bu şekilde yani hem de askeri benden de fazlaydı. Yani burada 102K vardı. Bende 98K asker vardı. Teknolojimin kötü olduğunu söylemiştim. Yani teknolojim iyi durumda ama şimdi ne kadar çıkabiliyorum bakayım bir.
355K askerimiz oldu bu arada. Evet, şu an 103K çıkabiliyorum. Oranla diyelim. Şu şekilde 53 milyon saldırı gücümüz var. Güzel yani, şu an donanımları falan da toparladık. Şey üzdü biraz, açıkça konuşmak gerekirse yarın şeflerin salonu var. Bu arada yarın da yayın açacağım, şeflerin salonunda. Şu iki piyade, şu ve şu piyade malzemesi de ayaklık ve kolluk da olsaydı çok mutlu edecekti beni. Ama yok, yapacak bir şey yok. Yani ne yapsak boş. Olmayınca olmuyor maalesef. Şimdi bir sonraki arena için daha ilk saldırımı bile yapmadım. İşte 1000 gücündeki şeylere. Yüksek ihtimalle <sighs> ilk yine 100'e girerim ya. Bilmiyorum da kaçıncı bitiririm. Yine bir şeyler yaparız yani burada. Önemli olan o değil. Evet savaşçı dostlarım, bugünlük bu kadardı. Yine incik boncuk bir sürü şey anlattık. Belediye 2 gün kaldı bu arada. Vallahi olan hızlandırmalara basıyorum. Niye diye sorarsanız şurada fazla mesaide ilk yüzde bitirmek istiyorum. İlk yüzde bitirdiğin zaman 2000 elması 6-6 veriyor. Yani bu ilk yüze girmek umurumda da değil. Şey öncesi, şeflerin salonu etkinliği öncesi şu ordu kapasitemi biraz bir kere daha arttırmak istiyorum. 108.000, 110.000 oluyor galiba. Şu belediyeyi de bitirip, çünkü inşaatçım boşta yatıyor, basacak hiçbir şey olmadığı için, hepsini fullediğim için. Yani elçiliği basıp işte yavaştan bunları basmam yüksek ihtimalle. Direkt ben teknolojiyi basarım. Öyle devam etmek istiyorum yani. Boş boşuna inşaatçım yatmasın diye yarına kadar. Şeflerin salonundan sonra yine birikime geçeceğiz. Bu sefer bir sonraki şeflerin salonuna en az 100 günle girmek istiyorum. Yani 100 günlük asker basabilmek istiyorum. Evet, mevzu bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Adios amigos.